Herkese merhabalar. Sunumlu Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şifa deposu çok lezzetli bir çorba tarifiyle geldim. Buyurun yapımına geçelim. İlk olarak tenceremizin içerisine yarım fincan kadar zeytinyağı ekliyorum. Ardından bir tane küçük boy doğramış olduğum, küçük küçük doğramış olduğum soğanları ekliyorum. Ardından bir diş sarımsak ekleyerek soğanlarımla birlikte pembeleşip yumuşamasını sağlıyorum şöyle karıştırarak. Ve ardından şöyle içerisine ekleyecek olduğumuz kuru bakliyatları göstereyim. Yarım su bardağı mercimek, 1,5 yemek kaşığı bulgur, 1 yemek kaşığı pirinç. Şimdi ben bunların hepsini yıkayayım. Yıkadıktan sonra içerisine ilave edeceğiz. İlk olarak tenceremin kapağını kapatıyorum. Soğanlarım yumuşadıktan sonra yıkamış olduğum kuru bakliyatları ekliyorum. Daha sonra eklemiş olduğum mercimek, bulgur, pirinci soğanlarla birlikte şöyle bir 2-3 dakika şöyle bir karıştırarak soteliyorum. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Ben size Antalya'dan bu özel videomu hazırlayarak sundum. Umarım beğenmiştirsiniz. Kettle'da kaynatmış olduğum sıcak suydan 1 litre kadar ekliyorum. Tenceremin kapağını kapatıp kuru bakliyatlarımın şişip kabarmasını bekleyeceğiz. Ve görmüş olduğunuz gibi suyunu çekti ve kuru bakliyatlarım mercimek, pirinç, bulgur hepsi şişti, kabardı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi sosunu hazırlayacağız. Bir tavamın içerisine 1 yemek kaşığı kadar tereyağı, 1 yemek kaşığı domates ve biber salçası karışık salça ekleyerek hepsini bir karıştırarak salçamı kavuruyorum. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, sizlerle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı ve beğendiğiniz tarifleri sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, çevrenizdeki kişilerle paylaşırsanız kanalımda büyümemde de yardımcı olmuş olursunuz. Destekleriniz için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Tereyağlı salçayı kavurduk. Ardından haşlamış olduğum kuru bakliyatları ekliyorum. Böyle 2 kepçe kadar ekleyip salçayla birlikte kavuruyorum. İster baharatları bu aşamada ekleyin, isterseniz çorbayı en son yaptığınız aşamada ekleyin. Ben bazen böyle sosunu hazırlarken ekliyorum, bazen de en son ekliyorum arkadaşlar. Şimdi hazırlamış olduğumuz sosu çorbayla buluşturacağız.
Şimdi şöyle çorbanın içerisine ekliyorum. Daha sonra şöyle kaşıkla karıştırarak görmüş olduğunuz gibi çorbamız renk almaya başladı. Şimdi baharatlarını ekleyeceğiz. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı nane, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı tuz. Ve son olarak ise limon suyu ekleyelim. Yarım sıkmış olduğum limonun suyunu ekledim. Biz çok ekşili sevdiğimiz için bir adet limonun suyu tam tamına bu çorbaya denk geliyor. Bizim damak tadımıza göre arkadaşlar. Siz ne kadar çok seviyorsanız isterseniz çok az da ekleyebilirsiniz ya da servis yapacağınız zaman limon suyunu ekleyebilirsiniz. Tercih sizin. Ben biraz daha böyle püremsi bir kıvamda olsun istediğim için biraz blenderda çorbayı çekiyorum. İsterseniz böyle taneleri de tüketebilirsiniz. Tercih sizin. Çorbamız hazır. Şimdi kapağını kapatarak dinlenmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, çorbamız dinlendi. İlk sıcaklığı, çorbanın kaynarlığı gitti. Şöyle şunun akışkanlığına, lezzetine, görünümüne bakar mısınız? Eğer çorbanız çok koyu olduysa, benim biraz çok koyu olmuştu. Bir su bardağı kaynar su ekledim ve tek 3 dakika kadar kaynattım. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi çorbamın kıvamı aynı bu şekilde. Deneyen ve deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Şimdi servisini yapabiliriz. Son olarak çorbanın üzerine şöyle servis için böyle üzerine tüketebileceğimiz pul biber ekliyorum. Siz istediğiniz baharatı ekleyerek tüketebilirsiniz. Ya da bir kuru ekmekle, bayat bir ekmekle kroton yaparak, hazırlayarak servis yapabilirsiniz. Bir tarifin sonuna daha geldik. Umarım beğenmiştirsiniz. Sonraki tariflerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.